Yavaş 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 yavaş.
Feda edilen
Şöyle Q açayım ben. Açayım Q'yu yani. Sıkıntı yok.
karanlıkta kendimizi buluyoruz.
O nasıl tuttu be? Yük ver.
Artık dinlen. Sis düşmanım değil.
Çok menzili yüksek bu şeyde, yeşilde. Şuraya bir Q at. Vurmuyor bile farmı. Niye?
Uzlaşmak için taşımıyorum.
Ha, farm bize gelsin diye uğraşıyor da. Neyse sakinliğimizi koruyalım. Biz stack şampiyonuyuz. Unutmayalım.
İki
Erken üç olsaydık güzel olurdu. Bunlar mı olacak? Olmadılar. Bir Q atacak bize, deneyecek de.
Sisten çıkmanın tek yolu içinden geçmek.
Aa. Şöyle yükleri ben kaybetmeyeyim, bir ona bakıyorum sadece.
Bunu da atlatacağız.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bakayım. Lane'i itmeye oynuyorlar. Scuttle mı var? Scuttle'da adam mı var?
Oysa sadece değişti.
Ben burada mı? Sorakan Q'su da çok kanser ya. Ben burada bence. Aa. Totem atmış.
Sadece fırtınalı havada bakıyorsan ufuk hep karanlık.
Arada vuruyoruz da şöyle. Yok. Adamın silahları çok iyi şu an.
Bir elin masallar.
Aa, dodge'ladı. Gördüm de.
Büyük aldım ben. Bıraktım. Yok yok, zorlama. Adamın ghost'u var ya, oynuyor istediği gibi. Şifaya çok güzel baitledik ya. Şifam vardı ya. Çok güzel oldu burası. Okey okey okey. Çok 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 iyi.
Sudan konuşmak için eğitim almadım.
Çelik yürek de alabilirim. Yakın dövüş, yakın dövüş, yakın dövüş. Şampiyonlar var üç tane. Çelik yüreği de stackleriz. Üstüne bir haşmetli.
O canavar acıyla
Bu maç için çok güzel olacak bunlar. Olur olur olur, sıkıntı yok. Şimdi şurayı itsek bu adamın işine yarar mı acaba? Ha, E atına göre itmek istiyor. Ben büyüyü alacağım. Ya da küçüğü alayım ya. Ya da büyüyü alayım.
Namlunun ucunda
Adam kaçırmasın diye büyüyü aldım. Ondan kararsız kaldım başta. Buraya vuralım.
korku bir rüzgar.
Bizim şey açtı değil mi orayı? Dur bakayım. Koyalım. Kontrol totemi almış mı? Almamış. Şuraya bir totem attı. Kayna baitliyor olabilir.
Taşıdığım o kılıçtan sonra bile ağır geldi.
Yok ya, silah çok güçlü. İkimize birden vuruyor. Yok yok, sağ.
Kabuslarımı hatırlıyorum.
Güçlü tek başına dövüyor bizi. <clears throat> Biraz bekleyelim. Bizim de zamanımız gelir elbet. Baksana adam.
Yasını tutacağım.
Bizim de zamanımız gelecek ya. Sakin. Sıkıntı yok. Ama dönmeyelim burada, dönmeyelim. İyi, Nidalee kesmiş Sylas'ı. Malphite ultisi yok mu ya? Yokmuş.
Canlı ya da ölü.
Aa, ultiye mana kalmadı ya. Ultiye mana kalmadı. Ultiye mana kalmadı abi. Şifada var, elim şifada ama
Ölmek kolay değil.
elim şifada yani. Şu an hiç sıkıntı yok. Bunda kontrol yoktu ya, normal totem atmış. Şunu alayım. Dondurup base atalım ya.
Adaların son.
Güzel.
Silahın sesini aç.
Şifa atmak için attım. O flash'ı sorgulama istersen, bir daha atmam yani. Ha, A P yazdım onu. A P yazmış. M R bot mu? Zırh bot mu? Zırh bot alayım ben bu maç.
Karanlıkta hapsolanlar muhtaçtır.
Bir tane can alayım. Bir tane de şunu alıp gidelim. İlk bu itemi bitireceğim. Sonra Kore'ye gelmemiş. Ha, gelmiş. Yani gelirdi. Yok yok, şey yapma, zorlama. Kazanamıyoruz şu an.
Fenerden çıktığımda cehennem peşimden geldi.
Ağır yaramız var diye vuruyorum da. Yani Q'sunu yemekten korkmuyorum şu an. Yesem bile daha çok vuracağım.
Hayat ölüme
Yavaş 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 yavaş.
Feda edilen
Oy, zordu biraz ama <laughs> çok güzel oldu. ikide iki aldık. <laughs> Bayağı iyi ya.
doğaya ve birbirlerine bağlı.
Siz hep böyle dive atın bana be. Siz hep böyle dive atın, ben razıyım yani buna. Çünkü giremiyor.
Çığlıkları o kadar gürültülü ki.
Zırh botunu iyi ki almışız ya. Zırh botu kurtardı bizi.
Bir totem atmam lazım. Bir dakika. Bayağı iyi. Kötü de olabilir. Bilmiyorum, emin değilim. Blue buff varmış bende. Dur, durmadan skill atabiliriz. Lan şifa gitti. Yapma yapma. W'yu tutturunca gir. W tutturunca gir. W tutturunca gir. Ah be. Yetmedi abi hasar ya. Hadi Irelia. Şuradan tık tık. Oynarsın be. Oynarsın. Helal. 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 Beyte lan. Ah be Kai'Sa. Kilis almak istedim, ondan böyle oldu. Belki de kesebilirdim. Çok yük düşecek. Alalım hemen şunları. Nice. Nice. Çok iyiyiz ya. Önüme geç. Nice. Çok güzel.
Yok artık ya. Bu adam üç altı ama.
Ne zaman birey olacağım?
Aa. Yetmedi hasar. Çelik yürek üstüne haşmetli, çok güçlü olacağız. Oyun sonunda çok iyi gireceğiz. Şurada adam. Çık çık çık. üç kişi orada. üç kişi orada. Kayn da orada. Şuradan yüklerimizi kasalım da biz. Bizim için şu an yük önemli. Bunu da alabilirsek Kayn gelecek ama. Kayn topa gitmiş, tamam. Geri dönmemiş oradan. Beleş kule. Oraya yönelebilirim. Nidalee de oraya gidiyor. Oha, Kayn önüme düştü abi. Kayn önüme düştü. Ultisi olsa ölüyorduk ama tek attık. Bir an ekranı değiştirdim, geldim. Kayn yanımda belirdi abi. Şöyle yaptım, geldim, bir baktım Kayn yanımda. Manyak psikopat herif. Çelik yürek Haşmet'te. Hemen Haşmet diye de gidelim. Ben direkt şuraya bir gireyim. Malphite'ın ultisi yok ama olsun.
Bu silahtan daha büyük bir şey varsa o da yola çıkarak yaptığım
Fight o kadar uzun sürecek ki gelir Malphite ultisi. Beni mi kesecek anlamadım ki. Beni mi kesecek anlamadım ki. Nasıl odaklandık, Soraka'yı unuttuk yan tarafta. Kayn gelir şimdi bizim yanımıza. Kayn ejderde girelim buraya. Kuleyi alalım. Nice. Ya çelik yürek Senna ya çok güçlü ya. Bilmiyorum. Bana mı öyle geliyor? Normal Senna'dan güçlü buluyorum bunu ya. Normal Senna böyle kaçacak delik arıyor. Adamların tek atmasından dolayı pek bir şey yapamıyor. W atarsa kaçamazsın. E'yi vereyim öyle gitsin. İn aşağı. Ulan biz yesek o hasarı direkt düşeriz duvardan. Bunlar bir saat daha geziyor. Kayn geliyor yan tarafta, onu da gördüm.
üç dört kişiler burada. Aphelios var sadece şeyde kenarda. Ama şuna biriniz vurun.
Havadan sudan konuşmak için eğitim almadım.
Tamam, dodge'larsan da ölürsün. Bak bak nasıl çöküyorlar üstüme. Bak bak bak. Sıçra attım ya oraya. <laughs> G G galiba bu maç ya. Tamam, bitti maç. Soraka'ya Soraka'ya sıçra atınca ikisi nasıl kafama kullandı. Bitmiyor mu maç ya? Soraka doğuyor sadece. Devam devam biter.
Dayanabilirim.
Bir tane açarız gideriz ya.
Ama asla
Ben item alamıyorum ama olsun. Aslında belki dur bakayım. Biraz duralım burada, bir şeyler alırsak. Kaynı mayını keseriz, bir şeyler olur. Geldim oraya ben. Ah be. Aha. Tamam tamam, Kayn öldü. Ama asist aldım ya. Gold'u toparlamam lazım. Hem bitiyor.
Mesafeli.
Ben hala adama vuruyorum.
Seni
Lan nereye attım ultiyi? Hala vuruyorum. bin sekiz yüz lazım. iki yüz yük mü oldu bu? Oo çok güzel. Girelim mi? Girelim. Bot değil, bot da.
Korku
Çalabilir ama ya. Çalamadı, öldü. Go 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 mid. Go mid go mid go mid. beş mid. dört mid. Bir kişi ölüymüş. Onlar oraya gidiyor. Neyse toptan yararız o zaman.
gelmiyor.
Ben gidiyorum. Bunlar kesemeyecek gibi. Buradan devam edelim. Devam et, devam et, devam et, devam et. T P mi geliyor? Yo.
Kabuslarım.
Bir şey var burada. Ne oluyor? Niye üstümüze koşuyorlar? Üstümüze neden koştular? Ben anlamadım. Bot lane'e mi gideceğiz bir de? Bitmiyor mu?
Çok, çok iyi, çok bir özelliğini çok diye anlatmıyorlarsa yeterlidir.
Aa. Bakalım şuradan. Malphite'in ultisi var ya. Aa, Malphite ultisi aldı. Öldü galiba bu şey ya. Burayı kazanabilir miyiz ya? Kazanamayız.
Aynı.
<laughs> Abi. Nasıl bir fight attık ya? Tek alabilir miyim bunu acaba? Gelirler mi bana? Gel, geldi bile.
Yanlış yakaladığım hepsini kurtarmak için.
Çıkalım buradan. Biraz da M R çekeyim bence ama. <clears throat> Karabalta da olur. Karabalta daha iyi olur. Alıp gidelim. Ver yüz kırk yük olayım.
Karanlıkta ışığa
Range'imiz artsın. yedi yüz kırk oldu. A D'miz iki yüz seksen.
kurtar
Şuraya bir vuralım ya şu kuleye.
ve o gözlerden
Geldim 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 geldim. Şuna bir dal ya. O kadar şey dışından vuruyorum ki ekran dışından göremiyorum yani. Ekranın dışından vuruyorum abi. Ekranın dışından. E çok tankım kanka ya. Kusura bakmayın. Hadi lan. İçeride kaldım.
Vurun şu kuleye. Yük mü toplayacağız hala? yüz elli yedi yük oldu abi, bu ne?
Her gün veda edilen.
yüz elli yedi yüz altmış yük oldu neredeyse. <laughs> Çelik yüreğe bakmadım bile. otuz dokuz K vurmuşuz. Hem tank hem de vuruyor. Bu ne? Çok güçlü ya.